Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Bugün e, Mayıs veya Haziran ayında tam e, yaptığım tarihi tam olarak hatırlamıyorum ama Mayıs veya Haziran olması lazım. Havai köklendirme yapmıştık biz incirlere. Burası yol kenarı, bakın şöyle. E, kendinden yetişen incirler vardı. E, bunları önce aşıladık buradan. Bakın buralarından aşıladık. Şuralar aşı yerleri. Şurası. Şurası. Bir tane de orada var. Bunları aşıladık önce. Hatta şurada da aşılananlar var ama bunları bakın şuradan, şurası aşı yeri. Bunları daha köklendirmedim. Ee, bunları köklendirme yapmadık. Mart ayında da bunlara, bunlara da köklendirme yapacağız. Kendinden yetişen böyle incir e, fidanlarımız vardı burada. Söylediğim gibi bunları aşıladık ve havai köklendirme yaptık arkadaşlar, arkadaşlar bunlara. Çünkü burası yol kenarı. Daha e, yani bu ağaçların burada geleceği yok. E, yani muhakkak kesilecek bunlar. Er geç kesilecek buradan. E, biz de ağaçları değerlendirmek adına, fidanları değerlendirmek adına önce aşıladık. Sonra havai köklendirme yaptık. Şimdi son, havai köklendirme sonucunu göreceğiz. E, havai köklendirme yaptığımız yerin altından keseceğiz ve istediğimiz yere dikeceğiz arkadaşlar. Bu dikme işlemini e, mesela havai köklendirmeyi siz Haziran ayını, Haziran ayında yaptığınız yaklaşık bu iki iki buçuk ay sürer. E, bunun köklenmesi. iki iki buçuk ay sonra baktığınız güzel köklenme var. Hemen kesip ağacı budayıp yerine dikebilirsiniz. Bu şekilde böyle sonbaharda bekleyebilirsiniz. Yani ağaç yapraklarını dökmesini de beklersiniz. E, bekleyebilirsiniz. İki türlü de olur. Yani köklendiyse hemen kesip yerine de dikebilirsiniz. Böyle sonbaharda yapraklarını döktükten sonra da yerine dikebilirsiniz. Şimdi ben şöyle alüminyum folyo kullanmıştım. Bunlarda bunu yapım videosunda da zaten göstermiştim size. Ee, ben sık sık kontrol ettim ama e, herhalde çocuklar e, ya bir iki tanesini açtılar, alüminyum folyo merak ettiler herhalde. Bir iki tanesi çok güzel köklendi ama şunda biraz köklenme zayıf gibi. Yani bunu açtılar şeyini, alüminyum e, alüminyum folyosunu, muhtemelen o da içindeki toprakta nemini kaybetti. Bu biraz zayıf gibi, öyle gördüm. Şimdi şundan başlayalım.
Ee, bir sonucu görelim bakalım. Ee, bu arada e, ya takipçilerimden biri veyahut da Safranbolu'daki eş dosttan bir tanesi <laughs> benden incir fidanı istemişti ama kim olduğu aklıma gelmedi. Ee, yani bugün de bunları kesmek e, icap etti. Kesmemiz icap etti. Ee, iki tanesini, iki üç tanesi Kadir abiye vereceğim. Ee, o Çerkeş'e götürecek. Bir tanesini İsmail hocama vereceğim. Ee, o arkadaş aklıma gelmedi. Hakkını helal etsin. Ama bundan sonraki e, köklendirmemizde inşallah ona e, nasip olur diyelim. Şöyle önce buradan cırt plastik kelepçesini keselim. Şöyle altta da var. Şöyle bakalım. Evet. Gayet güzel. Kadir abi gelebilirsin bu tarafa doğru bak. Bak. Köklenmeyi görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Bunlar gayet güzel köklenmiş. Arka tarafında da var. Şöyle odaklayalım, evet. Orada plastik kelepçe kaldı herhalde abi. Ben, ben, ben onu keseyim. Arkadaşlar böyle eğer uzak bir yere götüreceksiniz bunu, kestiğiniz ağacı hemen dikeceksiniz. Hemen dikecekseniz bunu çıkarmayabilirsiniz de. Ee, çünkü bunu keserken şu anda bak hemen uygulamalı gösterelim. Bunu keserken bunun toprağı dağılabilir. Yani şunu, şu plastik aparatı e, çıkarmadan çıkarmadan bunu kesebilirsiniz. Eğer yakınsa dikeceğiniz yer hemen dikebilirsiniz. Bunlar Çerkeş'e gidecek dediğim gibi. Bakın bunu keserken testereyi de Sezai abinin orada aldım. Sezai abi. Testeren gitmiş, kesmiyor. <laughs> Bakın arkadaşlar. Gayet köklenme. Gayet güzel, sağlıklı. Bunun dikimini de size göstermiştim. Böyle bu şekilde
Hocam onu bir daha anlatalım dikimini. Topraklarından ayıracak mıyız dikmeden evvel?
böyle bu şekilde
Bu şekilde olduğu gibi toprakla mı buluşturacağız?
bunu normal toprakla yaparsak Kadir abi, normal toprakla yaptıklarımız e, yani toprak sertleşebiliyor burada. Ben bunu torfla yapmıştım. Bakın toprak şöyle elimizle e, evet, yani şöyle şu şekilde yaptığımız zaman yani toprak dağılıyor.
Toprağı gevşetmek mi gerekiyor?
Eğer toprağı çok sertse e, bir su bidonunun içinde bir yarım saat bir saat beklettikten sonra toprak yumuşadıktan sonra şöyle şu şekilde Şöyle açmakta fayda var. Yani çok dağıtmadan ve e, yani kökleri koparmadan, çünkü bunlar çok narin, hemen kopar. Yani böyle top halde olmasını istemiyoruz. Şöyle alt taraflarını şöyle açabilirsiniz elinizle. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Bu artık şey olmuş oluyor. Ee, yani saksılı fidan olmuş oluyor yani. Yani bir nevi bunu e, bunu şöyle bir poşete, şöyle poşet bağlayıp buna bunu istediğimiz yere götürebiliriz. Yani birkaç gün bu şekilde muhafaza olur. Bunu bağlamışız buraya. Hemen şuradan, şuradan keselim. Evet arkadaşlar, yeni yepyeni bir fidan bakın. Şurası şurası aşı yeri. Buradan kesip atılacak bir fidan. Biz bundan bir tane e, fidan elde etmiş olduk. Hemen bir tanesini daha önce keselim, sonra açalım. Şey yaparken, tam keserken çünkü toprağa dağılabiliyor. Evet. Şöyle muhafazaları vardı. Muhafaza etmiştik. Şöyle koyalım. Bunu biraz yüksekten açlamışız. Hatta geçen sene şuradan açladık, tutmadı. Bir daha açladım ben bunu. Bakalım, çok güzel sürdü. Muhtemelen bu sene meyvesi görükebilir bunun. Yani meyve gösterebilir. Hemen şuradan köklendirme aparatımızı açalım. Plastik kelepçelerini keselim. Evet. Dediğim gibi bunun şeyini açtılar arkadaşlar. Ee, çocuklar bunun alüminyum folyosunu açtılar. Onun için bunda köklenme neredeyse yok gibi. Şurada birkaç tane bir şey var. Bakın şurada var bir tane. Ama bu incir. Ya bu incir. Ya bu şekilde de tutar bu. Yani bunu köklenmemiş diye atmayacağız. Bu kesinlikle tutar. Bunu budayacağız. Tekrar yerine dikeceğiz. Bunda köklenme çok zayıf çünkü bu hava almış muhtemelen. Hemen üçüncüye geçelim. Şuradan bıçağımı alayım. Muhafazasını keselim.
Şöyle alttan bağlamışız. Bir de bunun köklenmesine bakalım. Bunun köklenmesi güzel. Evet, bunda sıkıntı yok. Şöyle nasıl keseceğiz bunu? Şöyle. Alüminyum folyoyu alalım. Tam duvar dibinde zaten bu. Dediğim gibi geleceği yoktu bunun. Şuradan keselim. Evet. Tabii videoya başladıktan sonra artık araba gelir. Arabalar gelir gider. Bu her zamanki olduğu gibi. Evet arkadaşlar, üçüncü kök, havai köklendirmemizi kestik. Bakın bununki daha güzel. Bunda köklenme daha güzel. Bu, bu köklenme aparatının bir avantajı da bunu defalarca kullanılması. Bakın ben bunu daha önce de kullandım. Aa, bu çok güzel köklenmiş Kadir abi, bakar mısın?
Evet evet.
Yakından alır mısın abi şöyle?
Güzel olmuş baksana.
Evet.
Adeta incirin kendisine benziyor.
Evet. Odaklayıver abi. Çok güzel köklenmiş. Bunu şimdi tabii böyle bırakmayacağız. Bunları budayacağız. Hemen ikinciyi de buraya koyalım. Hatta şöyle bırakalım. Şimdi dördüncü ağacımıza gidelim. Bu da böyle tam duvarın dibindeydi. Öbürkiler gibi, diğerleri gibi. Bunu da şöyle muhafaza etmiştik. Zaten incir çok kolay köklenebilen bir ağaç. Kadir abi şunu kaybetmeyelim. Şöyle alüminyum folyoyu alalım. Hemen köklenmenin, köklendirme yaptığımız yerin altından bunu keselim.
Şimdi buna bakalım. Kadir abi bıçağı alabilir miyim? Şöyle plastik tırtlarını keselim. Ben bu köklendirme aparatlarını ya üçüncü sefer ya dördüncü sefer kullanışım. Ben defalarca kullanabiliyorsunuz bu aparatları. Aparatların sahibi de üreticisi de Facebook'tan Ayhan Dadaş arkadaşımız, Dadaş Bıçakçılık. Dadaş Bıçakçılık yazarsanız çıkacaktır. Ondan temin edebilirsiniz şu köklendirme aparatlarını. Bakın bunda da güzel köklenme var. Maşallah çok güzel. Bakar mısınız? Bunu şimdi ben hiç bozmuyorum. Çünkü bunlar şeye gidecek. Söylediğim gibi Çerkeş'e gidecek. Orada dikilecek. Dikileceği zaman şöyle şuralardan şöyle yavaş yavaş açı vereceğiz. Yani kopartmadan.
Suyun içerisine koyduğu zaman dağılır zaten.
Evet. Muhtemelen dağılır. Eğer dağılmazsa da şöyle şöyle şu şekilde şöyle bunları şöyle biraz rahatlatmak gerekiyor. Sonra yeni yerine dikeceğiz arkadaşlar. Ama yeni yerine dikmeden önce bunları bir budayalım biz. Şurada makasımız var. Hem hem giderken e, arabada çok yer kaplamaması için hem de e, zaten yerine dikerken de bir yani bir budama yapmak gerekiyor. Şöyle şu mesafeden keselim bir tanesini. İkincisi buydu. Bunu da biraz daha yukarıdan keselim. Şöyle. Bunları da şu anda bunları da söyleyelim hemen. Dur. Atmayalım. Onları da ne yapabiliriz diye. Bunda çok az bir kökleme var ama bunu da atmıyoruz. Bu da dikilecek. Kesinlikle tutacaktır bu da. Yani sulanırsa kesinlikle tutacaktır. Şöyle. Bunu da şöyle şuradan keselim. Şunları şöyle üçünü üçünü yan yana koyalım. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar. Daha çıkaralım şunu. Şöyle. Şöyle yakından alabilirsin Kadir abi.
Evet. Gayet güzel köklenmiş. Şimdi bunları bunları Kadir abiye teslim edeceğiz. Kadir abi Çerkeş'te yerine dikecek. Şu kestiğim parçaları arkadaşlar, bunları makası nereye koydum? Burada. Arkadaşlar videoda videoda çok ses olabilir bugün. Karşı tarafımızda da inşaat var. Orada makine çalışıyor, onu hesaplayamadık. Ben videoya başladıktan sonra çalıştı ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bak mesela arkadaşlar bunları da kestik. Bunları da şu şekilde şöyle değerlendirebilirsiniz. Çünkü bunlar aşılı. Yani
Kalem, kalem olur mu hocam onlardan tekrar?
yani kalem olur. Bunlardan hem kalem olur ama e, biz kalemi Şubat ayında alıyoruz. Şu an şu an biraz daha erken kalem için. Bunları ne yapabiliriz? Şöyle şu şekilde keseriz. Şöyle. Şu şekilde. Bunları kapalı alanda, şu anda kapalı alanda çelikten köklendirmede değerlendirebiliriz arkadaşlar. Yani bunlardan çelikten köklendirme yapabiliriz şu şekilde. Bakın daha tomurcuklar üzerinde. Yani e, kışı bu şekilde geçirecek. Mart ayında hemen patlayacak buradan. Bunları da şu anda arkadaşlar kapalı alanda, yani sıcak ortamda, e, yani bahçe ortamında değil, ev ortamında veya balkonda sıcak ortamda e, bunları da çelikten köklendirme yapabilirsiniz. Şöyle şuralarından çizersiniz birkaç yerinden. E, toprak veya torf karışımına bu köklendirme hormonu da istemez. E, yaklaşık şöyle şu kadarı girecek şekilde, toprağın içine girecek şekilde süt aktı. Şöyle şöyle şuraya kadar e, torfa veya toprağa girecek şekilde şu anda e, yani kapalı alanda bunu çelikten köklendirmede kullanabiliriz bunları. Ben hatta bunları kullanacağım, atmayacağım. Ee, arkadaşlar kısa bir detay daha. Şu incirden çıkan süt aklınızda olsun. Elinizde veya ayağınızda herhangi bir yerinizde sihir varsa, böyle sihir, e, sihir diye bir oluşum vardır. Böyle elimizde ve ayağımızın üzerinde çıkar. Onlara sürerseniz birkaç sefer bundan e, veyahut da incirin kendi sütünden o sihirin üzerine birkaç sefer yaparsanız bu iyileştiriyor arkadaşlar. Ben bunu denedim. Ayağımın üzerinde vardı Kadir abi. Ee, geçen sene birkaç sefer denedim. Allah'a şükür. Allah'ın izniyle şifa oldu. Geçti gitti, kayboldu. Belki senelerdir vardı ayağımın üzerinde yani.
Benim de elimin üzerinde vardı hocam yıllar önce. E, bu e, sütten e, sürdüm üzerine.
Evet.
E, incirin e, bu sıvısından. O da geçirdi Allah'a şükür. Hiçbir şey kalmadı.
Yani bu incirin sütü o sil için arkadaşlar birebir. Şimdi bunlar da şunlar da arkadaşlar bakın gene bunlar da aşılı. Bunlar da seneye ee, önümüzdeki Mart ayında köklendireceğiz. Nisan, Mayıs, Haziran gibi. Burada var, orada var. Orada direğin dibinde var bir tane. Orada var bir tane. Bunlar da e, köklendikten iki iki buçuk ay sonra tekrar aynı, aynı, aynı şekilde havai köklendirme yapacağız. Ondan sonra ve istediğimiz bir yere, herhangi bir yere götürüp dikeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bak kestik biz bunları ama bakın bu buralarından kestik. Ama bunlar tekrar sürecek. Bunlar tekrar sürecek. Muhtemelen bu sene <laughs> aşağı yukarı buradan çıkan filizler yaklaşık bu kadar olur gene. Bunları biz tekrar aşılayacağız. Yani yani şu, şu bahçe sonra sonra belki el değiştirebilir hani. Yani ev falan yapılırsa belki burası yol olarak kullanılabilir. Hani şu duvar yıkılabilir. Bu duvar yıkılana kadar biz buradan, yani bu ağaçlar burada durduğu müddetçe biz buradan fidan elde etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan ikinci fidanımızı aldık. Biz daha önce de köklendirdik biz burada. Ee, ikinci fidanımızı aldık. Bu ağaçlar burada hayatiyetini devam ettirdiği müddetçe biz buradan fidan elde etmeye devam edeceğiz. Böyle yol kenarlarında kesilebilecek, ilerisi olmayan e, ağaçlara böyle bu şekilde havai köklendirme yapıp köklendikten sonra çıkarıp istediğiniz yere, bahçenize e, veyahut da istediğiniz bir yere dikebilirsiniz. Havai köklendirme bu bakımdan çok güzel bir faydalı bir uğraş. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Kadir abi teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Hocam köklendirmeleri çıkardık. E, bunu toprakla nasıl buluşturacağız? Ne kadar derinlikte bir e, çukur açmamız gerekiyor? E, altına e, herhangi bir gübre falan dökmemiz gerekiyor mu?
Evet. Kadir abi iyi bir
Toprağa nasıl bir bakım yapmamız gerekiyor?
Kadir abi iyi bir temas etti. Şimdi bunları en az elli altmış santimlik şöyle şu kadar, yaklaşık şu kadar bir çukur açıyoruz arkadaşlar. Ee, ne kadar derin açabilirseniz o kadar iyi. Ee, açtığımız çukurun en son, yani artık biz çukurumuzu açtık, şöyle şu mesafeye geldik. En son kalan toprağı içinden almıyoruz, yumuşatıyoruz toprağı. Ondan sonra açtığımız çukurun kenarlarını da yumuşatıyoruz. Ve çukurun en altına e, yanmış hayvan gübresi, kesinlikle yanmış olması lazım. Yani beklemiş olması lazım. Yanmış hayvan gübresi atıyoruz. Oradaki, oradaki çıkan toprakla karıştırıyoruz. Sonra oraya fidanımızı yerleştiriyoruz. Buna hemen bir sabitleme çubuğu Fidanla beraber sabitleme çubuğu dikiyoruz. Şöyle şu şekilde.
Hatta önce çubuğu dikip sonra fidanı dikmek lazım herhalde.
Öyle de olabilir. Ama
Fidan zarar görmemesi için.
ama fidanı önce koyup da şöyle yanına da sabitleme çubuğunu yaparsanız e, güzel bir uygulama olacaktır. Ha dediğim gibi elli altmış santim e, bir çukur bunun için yeterli olacaktır. E, önemli olan çukurun içindeki toprağın yumuşak olması ve altına da yanmış hayvan gübresi e, koyarsak oradaki e, veya leonardit gübre de olabilir. Oradaki e, kökler ilkbaharda uyanmaya başladığı anda hemen orada e, gıdası hazır olacak. Yani çukurun içinde. E, dediğim gibi elli altmış.
Bazı yerlerde mesela şurada inşaat kumu var. Bir kürek kum atsak kum serin tutar diyorlar fidanı.
Evet. Kesinlikle olabilir.
E, kumla karıştırsak o toprakla gübreyi bir faydası olur mu?
Olabilir. Olabilir kesinlikle. O gübreyi ve oradan en son çıkardığımız yumuşak toprağı e, ve inşaat kumuyla ha, harmanlayıp en altına onu onu döşedikten sonra fidanı bu şekilde koyarsak daha güzel olacaktır.
Kar, harmanlayıp karıştırıp.
Kadir abi şurada bir <laughs> ayrıntı var. Bak bakar mısın? Bak bir tane aşı buraya yaptık. Bu sürdü. Bir tane de şuraya yapmıştım. Bak bu uyur orada kalmış ama göz, bakar mısın?
Evet, o orada kalmış herhalde.
Göz yemyeşil duruyor. Muhte, muhte, muhtemelen baharda buradan da patlayacak ama artık buna gerek yani gerek kalmadı.
Patlayacak gibi sanki. Onu artık kesmek lazım değil mi patladığı anda?
Evet. Yani bunu artık bunu iptal edebiliriz.
Çok güzel.
Yani çok güzel bir görüntü ama.
Evet, evet.
Şöyle.
E, havai köklendirme incir fidanlarını e, bugün itibariyle
Şöyle alayım ben, dur. Evet.
Çerkeş'e götüreceğiz. Saçak beldesine e, bugün ya da yarın e, toprakla buluşturacağız.
İnşallah.
E, bizim orada incir fazla olmuyor diye biliyorum. İlk defa bir denemesini yapacağız. E, inşallah olur diye düşünüyoruz.
Muhtemelen olur abi. Evet.
E, özenle bunu toprakla buluşturup sonucu hep beraber görüp yine sizlerle paylaşırız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Ha, bizim de bir e, bizim de bir eserimiz olacak, olmuş olacak orada.
Evet evet e, olursa da zaten e, yedikçini de sizlere anacağız inşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah. Kadir abi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. E, herkese bol aşılı günler dileyelim. Yavaş yavaş aşı sezonumuz başlıyor herhalde.
<laughs> Evet, yaklaşık bir iki ayımız var.
<laughs>
Şubat ayı itibariyle de, Şubat'ın on beşi itibariyle de aşıya başlarız. Ocak ayının on beşinden sonra kalem almaya başlarız. Şubat ayının içine kadar. Şubat ayının on beşinden sonra da kızılcık aşısıyla inşallah aşı mevsimini açarız. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler.
Hayırlı günler, hoşça kalın.